Bugün Mısır soylularının huzurunda gerçek kahramanları Ankh-Mahu Hazretleri, Padiamon, Apopis ve Inarus olan bir oyun icra edilecektir. Evet Ankh-Mahu Hazretleri. Bunları tanıyor musunuz?
Evet, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, bunlar Amonhotep'in içki ve yemeğinden sorumlu memurlar.
Bu ikisinin tapınakla olan bağlantılarını kabul ediyor musunuz? Yoksa onlardan her şeyi anlatmalarını mı isteyeyim?
Tapınak onları sadece Amon'un izinden gidenler olarak bilir. Tapınağın onlarla başka bir ilişkisi yoktur.
Evet Apopis. Tapınak ve Ankh-Mahu Hazretleri ile olan bağlantını inkar mı ediyorsun?
Ben Potifar Hazretlerinin hangi bağlantıyı kastettiğini bilmiyorum.
Ankh-Mahu ile olan bağlantı, 3. Amonhotep'e karşı gerçekleştirilen komployu kastediyorum.
Benim Ankmahu Hazretleri ile böyle bir bağlantım olmadı. Hayır, olmadı.
Ama sen zindandaki memurlara kralı zehirleme karşılığında Ankmahu'nun sana 1000 altın verdiğini itiraf ettin. Bu itirafa tanıklık eden birkaç kişi daha var.
Asla inkar etmiyorum. Ama o itiraf can korkusu ve işkenceden kurtulmak içindi.
Peki krala karşı giriştiğin suikast için ne diyeceksin? Niçin böyle bir şey yaptın?
Bunun Ankmahu ve tapınak kahinleriyle hiçbir ilgisi yok. Bir gün kral kurduğum sofrayı beğenmemişti. Çok kızmıştı. Bana bir şey yapmasından korktum. Bu yüzden ben de daha atik davranmaya karar verdim.
Krala suikast düzenleyen kişinin cezasının ölüm olduğunu biliyorsun. Hak ettikleri cezaya çarptırılmaları için gerçek faillerin adını vermen daha iyi değil mi?
Ekselansları Potifar, niçin ısrarla da olsa tapınak kahinlerini bu suça ortak etmeye çalışıyorsunuz? O herkesin huzurunda tapınakla olan bağlantısını inkar etti. Siz daha neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz?
O kadar da sevinmeyin, oyun daha bitmedi. Evet Kimoni. Sen Zavira zindanına niçin gittin ve neden Apopis'i sordun?
Apopis'ten hiçbir haber alamayan ağlayan eşi ve çocukları yüzünden onlara iyi bir haber getireceğime dair söz verdim. Her yere başvurdum. Zavira zindanına gidince de memurlarınız tarafından tutuklandım.
Ancak Apopis daha önce sizin aracılığınızla Ankmahu'nun huzuruna çıktığını ve orada kralı öldürmek için ikna edildiğini itiraf etmişti.
İşkence altında alınmış bir itirafın hiçbir değeri yoktur.
Senin Apopis ve Inarus'la hiçbir bağlantın yok, öyle mi? Ve bize karşı gerçekleştirilen suikaste hiçbir rolün yok yani.
Hayır ekselansları. Birbirimizle hiçbir bağlantımız yok.
Ve sen Apopis, Kimuni ve Ankmahu ile hiçbir bağlantın yok, öyle mi?
Evet efendim. Benim Kimuni ve Ankmahu Hazretleri ile bağlantım yoktu.
Ve bana suikast planını Inarus'la birlikte hazırladın. Hı?
Hayır efendim, hayır. Benim bu olanlardan haberim yoktu.
Doğru söylüyor. Onun bu olayla hiçbir ilgisi yok. Planı ben yaptım, ben. Ondan benimle işbirliği yapmasını istedim. Ama yapmadı. Ve size haber verdi.
Kontrolümü kaybedip ölüm emrini vermeden yıkıl karşımdan. Bunların itirafı seni kurtardı. Bir kez daha komplo kuracak olursan Amon bile seni kurtaramaz. Çık dışarı.
Bu tapınak hizmetkarlarına ihanettir. Bunlar dinden çıkmış. Amon'a ihanet ediyorlar. Bu ihanetleri cevapsız kalmayacak.
Seni aptal! Canını Ankmahu ve kahinleri için feda ettin. Gerçeği söyleseydin şimdi kurtulmuştun.
Ben canımı aileme ve akrabalarıma feda ettim.
Inarus serbesttir. Ancak Apopis başkalarına ibret olsun diye yarın asılacaktır. Sen Kimuni gidebilirsin. Ancak bil ki çok yakında sizin bu suikastle olan bağlantınızı ortaya koyup hepinizi asarak öldüreceğim.